Gözlerinizi kapatın ve 230 milyon yıl öncesine, dinozorların egemen olduğu dünyaya bir yolculuk yapalım. Sıcak ve nemli bir iklim, dev bitkilerle dolu ormanlar ve gökyüzünde süzülen pterozorlar. Bu fantastik dünyada, dinozorlar evrimlerinin zirvesine ulaşmışlardı. Dinozorlar, gezegenimizde milyonlarca yıl önce yaşamış devasa sürüngenlerdir. Onların hikayesi, dünyanın tarihine ve evrim sürecine ışık tutar. İşte dinozorların oluşumu, evrimi, nesillerinin tükenmesi ve eğer günümüzde hala yaşasalardı dünyanın nasıl bir hal alabileceği hakkında ilginç bir anlatım. Milyonlarca yıl öncesine giderken, dünya harika ve gizemli bir yerdi. Büyük kara parçaları, duman püskürten volkanlar ve yemyeşil ormanlarla dolu devasa kıtalar, sıra dışı yaratıkların evi haline gelmişti. İşte bu zaman diliminde karasal omurgalıların evrimi, belki de en çarpıcı örneklerinden birini gösteriyordu. Dinozorlar, yaklaşık 252 milyon yıl önce Permiyen Trias döneminde sürüngenlerden evrimleştiler. Küçük ve etçil olan ilk dinozorlar, zamanla farklı habitatlara uyum sağlayarak çeşitliliğe uğradılar. Dev otobur sauropodlar, etobur teropodlar, zırhlı ankilosauruslar ve uçabilen pterozorlar bu çeşitliliğin sadece birer örneğidir. Dinozorlar, sadece boyutlarıyla değil, aynı zamanda çeşitlilikleriyle de etkileyiciydi. Küçük tüylü yaratıklardan, gökyüzünü süzülen devasa uçan canavarlara kadar, her türden dinozor, gezegenimizin her köşesinde yaşamıştı. Bunlar, milyonlarca yıl boyunca dünyanın hakim canlılarıydı. Dinozorlar 165 milyon yıl boyunca gezegenimizde hüküm sürmüşlerdir. Bu uzun süre boyunca evrimleri de devam etmiştir. Teropod dinozorlar, günümüz kuşlarının atasına dönüşmüştür. Bu da dinozorların bir kısmının hala aramızda olduğunu gösterir. Ancak 66 milyon yıl önce, devasa bir asteroid dünyaya çarptı. Bu çarpışma, küresel bir felakete yol açtı. Toz bulutları güneş ışığını engelledi, volkanlar patladı ve tsunamiler dünyayı kasıp kavurdu. Bu felaket sonucunda dinozorların %75'i yok oldu. Birçok canlı türünün yok olmasına neden olan bu felaket, dinozorların da bu kitlesel yok oluşun kurbanlarından biri oldu. Peki ya dinozorlar nesli tükenmeseydi dünya nasıl bir yer olurdu? Büyük olasılıkla memelilerin evrimi bu kadar hızlı gerçekleşmezdi. İnsanların evrimi muhtemelen farklı bir yön alırdı. Dinozorlarla birlikte rekabet etmek zorunda kalan insan ataları, muhtemelen farklı stratejiler geliştirirdi. Ayrıca dinozorlar ekosistem üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Belki de dinozorlar ve memeliler birlikte yaşayarak ekosistemde bir denge kurarlardı. Kim bilir, belki de dinozorlar zeki varlıklara evrimleşerek uzaya bile gitmiş olabilirlerdi.
Dinozorlar yok olsalar da bize unutulmaz bir miras bıraktılar. Fosil kalıntılar, evrimlerinin ve yaşam tarzlarının gizemini çözmemize yardımcı oluyor. Filmler, kitaplar ve oyunlar sayesinde bu fantastik canlıları hayal gücümüzde canlandırabiliyoruz. Sonuç olarak, dinozorlar gezegenimizin geçmişinde önemli bir rol oynadılar. Onların hikayesi, evrimin ve doğal seçilimin gücünü ve dünyamızın ne kadar dinamik bir yer olduğunu gösteriyor. Her ne kadar nesilleri tükenmiş olsa da, hala hayal gücümüzü ve merakımızı ateşleyen esrarengiz yaratıklar olarak hatırlanıyorlar.